Merhaba arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Minecraft videosu yolladım. Valla şunu geçmeden söyleyeyim. Benim bir sürü videolarım var. Bu sefer videolarımı gösterdim diye video olacak. Dün Azat'la bir TikTok videosu çekmiştik. Azat'la mahalle vlogu çektik. Bu arada benim bir sürü videolarım var. Şehir kurmuştum. Bu arada şehir kurdum, dünyanın en büyük gökdeleni. Bunu izlemeyi unutmayın. 42 dakikalık video. İlk şehir kurduğumda şehir kurdum, yol yaptım, bir ev yaptım. Şehir kurdum, devam apartman yaptım. Lan şehir kurdum, otel yaptım, çok güzel. Şehir kurdum, dünyanın en büyük gökdeleni yaptım. Şimdi de bu yükleniyor. Tren yaptım. Ay, İnşallah beğenmişsinizdir. İsterseniz Azat'la çekeceğimiz videoyu gösterebilirim. İlk videomuzu. Bakın.
Squad'ım LSU. Harman. Kardonumu patlar.
<laughs> Azat'a çekmiştim ben o sırada TikTok.
Kardonumu patlar. Run run. Kaç gelip beni darlar.
Ve bir tane daha çekmiştik Azat'a.
Ay anne, üzdün Zehra'yı. Dedeciğim
<laughs> Hoppa Gangnam Style. Biraz zorlanıyor gelmekte. İnternetim az olduğu için. Kendimi gösteriyorum. Neyse. Daha videolarımız var. Azat'la mahalle vlog çekmiştik bu arada, onu da söyleyeyim. Bekleyin. Video yüklüyorum şu an. Ev vlog da çekmiştim. Bu arada lütfen kanala abone olun diye video çekmiştim. Ninja ve yaptım. TNT çok kötü patladı. Flüt çaldım. Dünyanın en rahatlatıcı videosu. Bu arada bak, bugün oha dememe challenge gelebilir. Ama gelebilir diyemeyeyim. Belki gelmeyebilir ama gelebilir. Belli değil. Bu arada Minecraft Pod'in TikTok videolarını izledim. İnşallah bunu da izlemişsinizdir. İsterseniz göstereyim, bakın. Ben kapatayım kendimi.
Gösteriyorum arkadaşlar şu an. Çok gelemiyor. Ah. Bugün videolarım var.
Derdim olsun, kadehler dolsun. Ben kaybederken Azrail seyre dursun. Dinliyorsun, görmüyorsun.
Bu kadar yeter. Bir sürü videolarım var. TikTok yapmıştım. Bunu bayağı kişi izlemiş. 17 kişi. Bakalım, ben izlememiştim. Yüklemiştim tek. Bugün videolarımı gösterdim. Bakınız. Hadi bakalım. Açıl. Açıl bak. Açıl. Açıl. Bayağı iyi. Bak yalandan rüzgarlar yüklemiştim. Bunun ikincisi. İsterseniz yalandan rüzgarların ilk videosunu göstereyim. Aa, hadi bakalım. Bu arada çok videolar yüklemişim gerçekten ha. Aha bu.
Yalandan rüzgarların bir esiyor nefesimi. Ne oluyor la burada? La kimsiniz siz? Ne işiniz var burada?
Bunun devamı işte en yukarıda. Şurada. Yalandan rüzgarlar şurada. Devamı bu. Gösteriyorum. Bayağıdır video gelmiyor arkadaşlar. Çünkü bayağı yoğunum, derslerim bayağı vardı. Tatilde video çekmek zor. Tatil ödevleri de var yani, o yüzden.
Mahallecek çaresiz kaldık. Tehlikesiz bir açık alanımız, bir çocuk parkımız.
Ah, dondu yine. İnternetim çok yavaş, o yüzden gidiyor. Çok zorlanıyor gelmekte. Yani bayağı zor. Video da yükleniyor, o yüzden bayağı zor yani. Arkadaşlar ben bir durduruyorum.
Kaldık. Tehlikesiz bir açık alanımız, bir çocuk parkımız, bir meydanımız bile yok.
Geldim.
Yetkililere seslendik, sesimizi duyuramadık. Bir yardım edenimiz, yol gösterenimiz olmadı. Siz de benim arka bahçeyi buldunuz. Evet, mahalleli
<laughs> Wow wow vay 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 vay. Videolarımı gösterdim arkadaşlar. Daha çok var. İlk videomu göstereyim ben. Oynat bakalım da var. Aslında daha çok var. Ama almışım. İlk videom 38 kişi izlemiş. Bir de kediyle oynanır mı diye. Gülme krizine sokacak komik hayvan videolarını 12 kişi. 5 bebek izleyen var mı? Onu gülmeme challenge 2. Onu yağdı diye video. Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal kalkar. Bina yıkıldı diye. Kral Batuhan diye. Bu da Kral Batuhan çok izlenmiş. Bunu sileceğim.
Nereden bileyim anne? Ay sen de gittikçe
AFB'leri saydım. Yani ne? Bunu kapa git yani. Bunu da kapa. 4 hafta, 4 haftadır lan ben videomu çekiyormuşum. 4 hafta. Yok artık. 4 haftadır. Arkadaşlar bir şey yapacağım. Videolarımı gösterdim. Oynatma listelerim de var. Oynatma listelerim. Baksana. Kışkırtma, vlog, şarkı, TikTok, normal challenge, çizgi film, oyun, eğlenceli.
Niçin özür dileyecekmişiz? Yani karısıyım diye çıktı geldi kadın. Ziya Hoca'yla baş başa fotoğrafları gönderdi hepimize.
De şunu. Daha çok var. Çok zorlanıyor. Neyse. Bugünlük video bu kadar olsun arkadaşlar. Yani video bu kadar. O zaman güle güle. Bye. Bye.